Hemen önümüzde lan. Ana yakınlaşıyorum, yakınlaşıyorum, yakınlaş, yakınlaş. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte uzun bir sürenin ardından, evet ilk defa değil, uzun bir sürenin ardından ilk defa Siren Head videosu çekeceğim dostlarım. Bugün sizlerle birlikte drone kameralarına yakalanan Siren Head videolarını izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Gerçekten Siren Head'i uzun zamandır görmüyorduk dostlarım. Siz de eminim uzun zamandır görmüyordunuz. Ve benim videoma hoş geldiniz. Daha çok şekilde videosunuz mutlaka mutlaka alabilir. Beğenmeyi unutmayın. Siren Head videolarının devamı için mutlaka videoyu beğenmeniz çok önemli dostlarım. Her neyse, ben sizin için şu anda videomuzu açarken dostlarım, siz de aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı hala bakın burada ve burada olan sosyal medya hesaplarımı hala takip etmeseniz, takip ederseniz gerçekten çok sevinirim dostlarım. Daha fazla tutma. Hadi şu videomuza bakalım. Bakalım drone kameramdaki Siren Head'ler nasıl olmuş dostlarım, nasıl bir şeyler olmuş, başlayalım. Evet dostlar, şimdi selamun aleyküm.
Yep, as expected. I've seen this area before. We're very nearby my house.
Videomuza başladık.
Like down, I'm pretty sure down this tree line is where my house is, but
Merhabalar merhabalar. Bak şimdi ne oluyor? Şimdi burada gene Jester abimizin bir videosu var arkadaşlar. Jester abimin eski videoları. Siren Head'in böyle hype olduğu zamanlar, böyle trend olduğu zamanlardan bir videosu var.
I see some horses. Maybe he owns livestock.
Bu videoyu izlememiştim. Son zamanlarda da gördüm, bayağıdır Siren Head hakkında video çekmiyormuşum.
Like goats?
Siren Head'i bir kontrol edelim dedim. Siren Head'e bir bakalım sağ solda bir ne oluyormuş, ne bitiyormuş bir bakalım dedim.
Okay, cool. So there's a long road here. I don't even know where to start.
O yüzden de Siren Head'in bu videosunu açtım arkadaşlar.
Are we looking for something that's like in the sky big, or are we looking for something that's like above the tree line?
Bir drone kameralarına yakalanan Siren Head videosu çekelim dedim. Bakalım gerçekten neler olacak. Ve altyazıları açalım. Altyazı yokmuş videoda.
A lot of the videos, right?
It's very hard to tell.
Videoda altyazı yokmuş ya.
So we're just gonna have to roam around
Neyse, bazen diyorum ya arkadaşlar, telaffuzları anlamadığı için İngilizce altyazısını açıyorum genelde ama bu videoda İngilizce altyazı otomatik oluşturuluyordu.
pray, okay? Just pray that we get lucky. I say we start maybe...
Oluşturulmamış. Neyse, şimdi bu çevrede biraz başlayacağız diyor, gezmeye diyor.
Oh, wait, look at that. There's like a little barn or something here.
Bakalım
Let's get a look closer.
It's like a little shack.
barn şey var burada, bir tane küçük bir yapı var arkadaşlar.
Let's see what
Bundan bahsediyor ama o ne lan öyle? Bir sürü normal evin etrafında, böyle müstakil evin etrafında bir tane orada barn var diyor.
I'm worried. I don't want to crash it again.
Barn'ın İngilizcesi neydi? Türkçesi neydi ya? Barn böyle çiftlik tarzı bir şey ya.
That's a pretty sketchy
Barn. Barn,
Bro, it's open.
barn.
Do you see that?
unuttum barn ne demek gibi, bilenler varsa yorumlara yazsın arkadaşlar.
And
Kulübü falan olabilir.
Siren Head's in there?
Siren Head içinde mi acaba diyor.
A double feature?
Siren in there. Acaba içinde mi?
That'd be crazy.
Crazy, çılgınca. Aç bak şimdi, aşağı doğru in bakayım, bir şeyler var mı içinde?
There's no way Siren Head's this big, right?
No.
Ya biliyorsunuz arkadaşlar, Siren Head yani artık benden çok daha iyi bildiğiniz eminim Siren Head'i. Siren Head'in yaklaşık 30 mu 50 mi o civarlarda, 50 feet falan yükseklikte ya uzunlukta bir yaratık.
Some poor guy.
Çok uzun yani, gerçekten çok uzun. 50 feet gerçekten çok uzun bir metreye tekabül ediyor. O yüzden hani burada Siren Head'in içeride olması gerçekten
All right, nothing in there. There's a barbecue on the outside, so there's a chance.
Hey!
hiç düşünülebilecek bir şey değil arkadaşlar.
<laughs> Okay, let's try and search for Siren Head.
Siren Head'in içeride olacağını zaten düşünmüyoruz. Belki Siren Head hakkında ipucu olabileceğini düşündüğü için öyle demiştir.
Okay, we heard the sound. We can see our car right there.
Ya bu Jester'ın drone'u gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani gerçekten drone'u harbiden kaliteli bir drone.
There's a car on the road. Hopefully he's not coming after us.
DJI'nin drone'u. Para yok. Gerçekten para yok ve doların şu an 8,5 TL olduğunu düşünürsek çok pahalı.
I have an idea. Let's get close to the forest, because there's a good chance he is in the forest.
Drone çok pahalı arkadaşlar.
Like the same height as trees or just a bit higher.
Ya diyorum size, bir yıldır drone alacağım diyorum.
Alamadım.
This is somewhat near our house, and this is the biggest forest that's actually near us.
Gerçekten bir yıldır drone alacağım diyorum, alamıyorum. Para yok. <laughs> Gerçekten dronlar çok pahalı.
So I would assume it's our probably best chance to find something like that.
Jester'ın eski arabası bu arada bu. Bunu satıp Range aldı. Range Rover aldı.
Crazy. Yeah.
Bu da Jester'ın eski arabası Mustang'ti.
Weird how large this area actually is.
Belki bunu satmamıştır. Direkt Range Rover'da almış olabilir.
It really is.
Bu arabası çok hoşuma gidiyor ya.
Bye, car.
Müthiş bir arabası.
I don't know where I'm going, to be honest.
Bakın şurada gri görüyorsunuz değil mi?
I think we're going that way.
Aşırı hoşuma gidiyor ya.
Oh,
Jester gerçekten zevkli bir abimiz. Ben Jester'ı zaten çok severim arkadaşlar. Jester benim yurt dışında yani yabancı olarak sevdiğim en sevdiğim YouTuber olabilir.
here. Oh, okay, here. Let's start from this side. I say we start on the other end and then come back towards we are.
Yani gerçekten zevklerimiz benziyor, ne bileyim tarzımız benziyor.
Because we look around here and there's actually nothing, right?
Gerçekten saygı duyduğum bir abimiz, sevdiğimiz bir abimiz. Jester! Hello Jester!
So there's a house here.
I love you. <laughs> Jester'a bir selam çakalım.
Nothing crazy about that.
Jester da bizi tanıyormuş bu arada arkadaşlar.
It's just a simple house, right? Just a simple house.
Yakın zamanda bir arkadaşıyla görüştüm Jester. Hani bir iri şişman bir arkadaşı vardı.
I don't see much, bro.
Onunla görüştük.
Ooh, that is a nice, look at the sunset.
Jester bizi tanıyormuş.
Wait a minute.
Videolarımızı görmüş. En azından tanıyormuş derken videolarımızı görmüş. Yok mu bir Jester'la videomuz?
It doesn't look higher up.
<laughs> Jester'la bir videomuz yok mu?
Here, let me look at it. Oh, make sure here, because that's my best weapon is this huge tree.
Vay be Jester. Demek bizi gördün. Daha yani sonuçta arkadaşlar trendleri takip ettiğimiz için Jester de bizi tanıyormuş.
So let me get
Neyse videolarımızı izlemiş.
forward here, get into a crevasse.
Şimdi Jester abimize de selamımızı çaktığımıza göre, yeterince Jester abimizi yağladığımıza göre <laughs> videomuza devam edebiliriz arkadaşlar.
We'll get a better view. Hopefully, you know what? I've heard that it's taller than trees. Taller than trees. Should we get like at a level of like eye height?
Şimdi şeyden bahsediyor arkadaşlar.
No? Yeah.
Ağaçların yüksekliğinden bahsediyor. Acaba Siren Head ağaçların üstünde mi olur diyor.
He would tower over, right? Exactly. And we can tell where he is, right?
Yani yükseklik olarak ağaçların yükseğinde mi olur diyor.
Yeah, absolutely.
Altında mı olur diyor.
Just don't.
Kevin da ağaçların üstünde olur diyor. Yani direkt zaten Siren Head'i görebiliriz ağaçların üstünde diyor.
Yeah, I'm just gonna get this little crack that I'm seeing here.
Ağaçların altında daha, ağaçlardan daha uzun diyor.
And then,
Onu görürüz her türlü diyor. Neyse şimdi etrafta geziniyorlar. Hala ormanda Siren Head'e dair bir şey bulamadılar. Ben de en son Siren Head ormanda yaklaşık herhalde bir 5-6 ay önce falan gitmişimdir arkadaşlar.
dude, I'm lagging. I think we're getting a little bit far out of the distance.
Geçen yaz gitmiştim.
The range is running out. Okay, here.
5-6 ay olmuştur.
We're here. Let's zoom up and let's see.
Evet. 5-6 ay olmuştur. Siren Head ormanda bayağı da gitmiyorum dediğim gibi.
Oh, wait.
Şimdi... Ha! Orada! Bak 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 bak.
Are you seeing that?
Görüyor musunuz? Bak bak. Orada arkadaşlar Siren Head'e bakın.
There's no way he's...
Harbiden gözüktü ha. Oğlum kocaman, bak size dedim ya, adam gökyüzüne kadar, bulutlara kadar çıkmış.
Guys, that right right? Holy shit. He is huge, bro.
Orada orada.
Guys, he's way taller than the trees.
Vay anasını.
Wait a minute. Whoa, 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 whoa.
Kocaman, bayağıdır Siren Head'i görmüyordum arkadaşlar gerçekten.
Stop, stop. Let me get higher, let me get higher, let me get higher.
Ha, geri geldi.
Go back.
Bayağıdır gerçekten Siren Head'i görmüyordum arkadaşlar. Bir an garip hissettim lan.
Are you sure this is where you were looking? Is he there? Let me get zoom up.
Yani bir yer geçen yaz gerçekten Siren Head'i o kadar fazla görüyordum ki gerçekten her gün görüyordum Siren Head'i.
That was I was right over there.
Ama dediğim gibi bayağıdır Siren Head'i görmeyince unutmuşuz artık Siren Head'i.
Bro, guys, he's literally in the sky.
Arkadaşlar Siren Head'i özlediniz mi? Bak dediğim gibi siz de 5-6 aydır Siren Head'i görmüyorsunuz. Siren Head'i özlediniz mi yorumlara yazın bakayım.
Okay, maybe I'm let me go
Ben biraz bir özlemiş olabilirim. Siren Head zamanları güzel zamanlardı.
I swear to God, I was looking this way.
Geçen yaz Siren Head zamanlarıydı.
I had to have been.
O zaman güzeldi. Bakalım bu yaz ne tür bir trend çıkacak?
Certain.
Bu yaz hangi yaratık trend olacak?
Yeah.
Bakalım göreceğiz. Elbet bir şey trend olacak.
Just from his body up, it was that big.
Ve o trend olacak şey ne bakalım göreceğiz arkadaşlar.
I didn't think it was gonna be that big.
Az kaldı. Hangi aydayız? Nisan. Aa, az kaldı lan.
Do you see, like,
Şşş, bir şey değil mi? Yakında bir trend çıkacak arkadaşlar, hissediyorum. Her yıl olduğu gibi bu sene de bir trend çıkacak.
this is stress.
Bakalım ne çıkacak.
That's pretty crazy, man.
Ya şu araba gerçekten çok iyi be.
That is like,
Ya Jester <laughs> harbi güzel arabası var ya.
yeah, maybe here, yeah. Okay, maybe we got too far from it.
I say we get closer to the road because I feel like if we get closer to the road, we have a better chance of seeing his whole body, since he seemed like he was kind of like
Sadece çift kapı işte. 4 kapı değil. Çift kapı da daha cool duruyor. Daha havalı duruyor. Boşver. İki kapı olsun bizim olsun.
Yeah,
Neyse bir şeylerden bahsediyor bu arada.
crossing something.
Ben arabaya takıldım.
He was crossing like a tree line or something.
Jester'ın arabasına takıldım ama Jester ağaçlardan bir şeylerden
yeah, exactly.
And he was far, so let's get closer to the car.
bahsediyor. Ağaçların yüksekliğindeki sirenetli yükseklik farkından bahsediyordu sanırım.
Let's go this way.
Yanlış hatırlamıyorsam son cümlesini yakaladım.
But I'm pretty sure he was coming from over here, so let's head towards this angle.
Şimdi ne
Okay.
If he's there, then we'll see. We'll for sure see it. This is crazy, bro.
anlamadım.
I can't believe how massive he is. I actually can't.
That was pretty nutty.
Buradaki şeylere inanamıyorum falan filan diyor. Çok çılgınca olduğundan bahsediyor. Şimdi ben konuşurken Jester'ın sesini çok duyamıyorum arkadaşlar.
We're getting closer to the road.
Siz de şu an konuşuyorum ya. Jester'ın sesini çok duyamıyordum.
Oh.
Altyazı olsaydı oradan okuyup okuyup size çeviriyordum. Ama kendim konuşurken Jester'ın sesini duyamadığım için kendim susup Jester'ı dinlemem lazım.
Good. Closer, close.
O zaman da ben konuşamıyorum.
Here again, we're kind of losing.
Çok kötü bir paradoks içindeyiz. Aşırı kötü bir kısır döngünün içerisindeyiz.
I'm gonna get lower. Oh, I see some tree. I see some,
Çözmeye çalışacağız. Şimdi buradaki ağaçlardan bahsediyor. Bir tane ağaç varmış burada. Aa, gördüğünüz ağaç. Küçük.
I don't want to hit any of the wires, guys. I'm gonna be careful here.
Şimdi şeylere vurmak istemiyorum diyor.
We just saw Siren Head. If I can get more footage of him,
Şu elektrik direkleri var ya, elektrik
Yeah, we don't want to crash
it'll damn well this
direklerinin o elektrik
the drone now.
video.
şeyleri, ipleri.
It's gonna do good. So let's get some more footage.
Onlara vurmak istemiyorum. Dikkatli olacağım diyor. Şimdi etrafta gezmeye devam ediyor arkadaşlar.
Okay, so we're on this side of the road.
Burada ne ıssız bir yermiş lan böyle.
We saw him on the other side, right?
Ana yola bak.
Yeah.
Yoldan bahsediyor.
Around, let's do a little 180. Oh, crap. I'm losing.
Harbi, geliyor. Bir şeyler oluyor bak bak.
You hear it?
Seslere bak.
Do we see him on the drone?
Duyuyor musunuz bak.
Bro, I swear.
Yemin ederim sesi geliyor diyor bak.
I can't drive it. I'm trying to go up. It's literally glitching, bro. It's literally glitching.
Right?
Glitch oluyor diyor. Kamera bozuluyor diyor.
What is happening?
Allah Allah.
Oh my god.
Neler oluyor diyor. Aa bak.
It's so close, bro.
Right?
Gene bozuluyor bak. Kameraya bak, bozuluyor. Ah.
He's literally standing right there.
Geliyor.
That's crazy.
Right there.
He's literally right there.
Orada orada.
Okay, let's get closer.
Oğlum. Hemen önümüzde lan.
This is insane, bro. Let's get...
Ana. Yakınlaşıyorum yakınlaşıyorum. Yakınlaş yakınlaş.
Bro.
Dude.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Hemen önümüzde lan. Eyvah eyvah. Arkadaşlar. Gerçekten senin...
No, I'm losing signal again.
Aa, sinyal kesildi. Seslere bak.
Bro, look, this is not good.
This is not good. This is not good.
I'm losing so much influence here.
Bu iş iyi değil diyor. Ah gitti.
Okay, wait, wait, wait. You think he's on top of us?
Siren'in yanına yaklaştığımız zaman drone bozuluyor lan.
Let me get up, let me get up.
Aa, yükseleceğim biraz diyor.
This is crazy.
Where the hell would he be, dude?
Çok çılgınca diyor.
I'm freaking out, man.
He has to be close, right?
Hapşuracağım.
Holy look, it's so laggy. What the hell's happening, man?
Hapşuramadım. <laughs>
I have no idea.
Okay, let's get up. Let's get as high as we can.
Hiçbir fikrim yok diyor. Bir bilgi, no idea, bir fikrim yok diyor.
Yeah. If he's actually on top of us right now, we're gonna end up getting really close to him, right?
Ne oluyor?
Like he was literally right there.
Allah Allah. Az önce gerçekten tam buradaydı diyor.
Out, man.
Oh.
Uzak uzak gitti diyor.
Oh my god, wait.
Aa bak gene bozuluyor.
Whoa, whoa, whoa.
Gene bozuluyor. Buralarda bir yerlerde.
I swear to God, like, it's like touching it almost.
Nerede? Bak buralarda bir yerlerde.
Holy crap, bro, I'm not even touching it right now, look.
Bak şu an ben dokunmuyorum. Kendi kendine hareket ediyor diyor.
What is it controlling?
Drone kendi kendine hareket etmeye başladı lan.
I swear to God, bro, I think
I think he might be like grabbing the drone or something.
or maybe it's a sirens, right?
Allah Allah.
Maybe the signal he's giving is so strong.
It's like destroying
It's
Belki çok güçlü
the...
destroying the drone, like actually destroying
sinyaller gönderiyordur diyor. Drone da o yüzden kendi kendine hareket ediyor olabilir diyor.
I've gotta be at a point where we're gonna see.
Vay Allah Allah.
Where the hell is he, bro?
Like, I can't see him at all.
I need to get higher. I need to get above him.
Bir şey göremiyorum diyor.
I think if I get above him, then I might have a better chance.
Yeah.
Bak bir ses geliyor, bir şeyler olacak. Aa geliyor. Vallahi siren sesi geliyor.
Okay, let me turn around. This way.
Dönme arkana. Aa!
Dude!
Burada.
What the hell?
Lan. Oğlum Siren'i bizi tutmuş.
What the hell?
Drone'u tutmuş.
Guys, are you seeing this right now?
Dude, we're literally right on top.
Siren'i drone'u götürüyor.
Look at it, bro. What the hell? He's so big.
Lan oğlum.
Look how high we are in the air. Oh, crap, crap.
Siren'i drone'u götürdü.
I'm losing signal again.
Allah kahretsin.
Yo, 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 yo. He hit it. He actually hit it. Look, look.
We're out of control here.
Nereye gitti?
Come on, man. No, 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 no.
Ana.
It's gonna crash. It's gonna crash.
Bizi bıraktı gitti. Kayboldu.
It's
Bu saatten sonra drone bozuluyor arkadaşlar. Siren'i drone'u ne yapıyorsa artık sinyalleriyle, minyalleriyle, bir şeylerle drone'u bozuyor. Ve bu saatten sonra da drone bir daha çalışmıyormuş dostlarım. <laughs> Drone'una da nazar değdirdik adamın. Drone'u güzel dedik, şey dedik, drone'a nazar değdirdik. Neyse dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız, daha çok siren videosu istiyorsanız mutlaka aşağıdan ne yapıyorsunuz? Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz dostlarım. Her neyse, ben sizin için farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Siz de benim için buradan ana kanalıma, buradan da Minecraft videolarımın olduğu ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemeseniz eğer tıklayın izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.